Şehidin dişleri mısın?
Burada bakalım.
Aziziye Gençlik Merkezi pandemi sürecinden dolayı faaliyetlerimize ara vermiştik. Ama şu an kısıtlamaların yavaş yavaş kalkmasıyla beraber evlerinde sıkılan, çok kaliteli vakit geçiremeyen gençlerimize kısıtlamanın olmadığı vakitlerde bir ile dört arasında Güzel Sanatlar Atölyesi kapsamında tel kırma, keman eğitimi, bağlama eğitimi, gitar eğitimimiz var. Aynı zamanda spor ve sağlıklı yaşam atölyesi kapsamında da çim hokeyi, basketbol ve tekvando pumse çalışmalarımız başladı. on sekiz yaş altı gençlerimiz kısıtlamanın olmadığı saatlerde bir ile dört arasında bu kurslarımıza, eğitimlerimize ücretsiz olarak katılım gösterebilmektedirler. Ayrıca on sekiz yaş üstü gençlerimiz için de dört ile altı arasında bahsedilen eğitimler devam etmektedir. Şu an kısıtlamalar olduğu için eğitim sayımız az, kurs sayımız az. Fakat kısıtlamaların azalmasıyla ve normalleşme sürecine geçilmesi kaydıyla birçok kursumuz da başlayacak, aktivitemiz de başlayacak. Bunların başında saydığımız kurslar ek olarak kurslar gelecek. Aynı zamanda geleneksel okçuluk eğitimimiz başlayacak. İşte dışarıda basketbol, futbol sahalarımız var, gönüllü gruplarımız var. Bunlarla faaliyetlerimize ilerleyen zamanlarda devam edeceğiz ama şu an e, malum pandemi sürecinden dolayı bahsettiğimiz, bahsettiğimiz eğitimler bulunmakta.
iki, üç, dört. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elindeki telefona. Soramadım ama kalbimde yan yana. Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynı gün oldu. Saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynı ben.
Yapma ben.